Evet, şimdi de Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray Bayern Münih maç yaptırıyorum. Ve maç başladı. Icardi. Leroy Sané. Leroy Sané. Sané. Sané gitti. Sané. Şut Neuer. Çok iyi. Mükemmel bir şut. Sané'den. Eski takımına karşı oynuyor Leroy Sané. Michael Olise. Kimmich. Harry Kane. Şalay kestik orada. Torreira. Şimdi Icardi. Mauro Icardi, Osimhen. Victor Osimhen. Osimhen. Icardi'yi bıraktı. Osimhen yine aldı. Osimhen! Erken buluyor golü Galatasaray. Dakika 8. Dakika 8. Golü buldu Galatasaray Victor Osimhen'le. Gol, gol, gol. Gol. Harry Kane. Michael Olise. Harry Kane. Olise. Offside. Offside. Evet. Orada kaptırılan top. Laimer. Konrad Laimer. Musiala. Barış. Osimhen. Gabriel Sara. Güzel bir pas. Barış Alper. Dönemedi. Olise'de kaldı. Barış kurtardı topu. Barış Alper. Barış. Barış çekti. Barış pasını verdi. Icardi. Osimhen'e. Osimhen. Power shot. Icardi'de kaldı. Icardi. Osimhen'in önünde kaldı. Neuer. Offside. Sanchez girdi orada. Gabriel Sara, yine yükleniyoruz. Victor Osimhen. Osimhen aradan Sané'ye. Leroy Sané. Sané. Mükemmel bir çalım. Sané. Şut Neuer. Manuel Neuer'de kaldı top. Harry Kane. Harry Kane. Kane, Sanchez girdi orada. Barış Alper. Şimdi Icardi hızlı geldik Osimhen. Osimhen açtı ayağından. Osimhen. Eric Dier. Harry Kane. Harry Kane aradan. Musiala. Musiala. Dışarıya. Musiala. Herkes nefesleri tuttu. Musiala bu topu dışarı attı. Bu topu dışarı attı Musiala. Orada bir pas hatası. Olise. Michael Olise çekti. Harry Kane. Kimmich. Konrad Laimer. Goretzka uzaklardan. Torreira şimdi ani atak şansı olabilir. Ani atak şansı olabilir Osimhen. Victor Osimhen, Icardi. Bıraktı Barış Alper. Barış. Pas geçmedi. Barış Alper. Barış. Barış Alper. Pas Icardi. Torreira. Çıkardı Gabriel Sara. Gabriel Sara. Goretzka girdi.
Harry Kane, Musiala. Musiala. Kimmich. Michael Olise sağda. Olise girdi ceza sahamıza. Olise çıkardı. Musiala, Günay. Günay üstüne gelen topta hata yapmadı ve ilk yarı bitti. İkinci yarı başladı. Harry Kane başladı. Musiala. Musiala, Torreira. Girdi Icardi. Barış. Barış Alper. Eren Elmalı. Barış. Torreira. Torreira aradan mükemmel pas. Osimhen tekte vurdu direkt. Üst direk Osimhen. Çok güzel pastı. Güzel de vurdu Osimhen üst direk. Şimdi Michael Olise. Olise, Eren. Eren girdi. Musiala. Musiala indi çizgiye, Eren yine. Yine Eren. Barış'la geliyoruz. Barış. Barış çok süratli. Barış. Barış. Pas Konrad Laimer'de kaldı. Leroy Sané. Leroy Sané indi çizgiye. Sané çekti. Sané. Şalay tek top. Torreira, Icardi. Icardi. Torreira sol ayak şut. Sara'da kaldı. İndirdi Osimhen'e. Osimhen. Kingsley Coman. Şimdi Mauro Icardi. Victor Osimhen karşı karşıya. Osimhen dışarıya. Victor Osimhen %95'lik gol şansı. Michael Olise. Musiala. Olise. Olise geçti. Olise. Olise, Harry Kane. Harry Kane ayak dışı dışarıya. Trivela Harry Kane. Leroy Sané. Gabriel Sara. Victor Osimhen. Osimhen. Ayak dışı pas. Icardi. Icardi geçti. Icardi, Neuer. Uzaklaştırdılar. Harry Kane. Harry Kane solda Coman var. Coman. Coman. Coman, Abdülkerim. Musiala girdiler ceza sahamıza. Musiala çıkarttı. Sane karşıladı. Atak devam edecek. Guerreiro. Kimmich. Guerreiro. Kimmich. Kimmich. Hala top kendisinde Kimmich. Guerreiro. Gnabry. Gnabry. Gnabry kurtardı. Pasını verdi Musiala dışarıya.
Mauro Icardi. Lucas Torreira aradan mükemmel bir pas. Icardi sol oynadı, Barış bekletmeden. Victor Osimhen önünde kaldı, bir daha vurdu. Defans. Osimhen'e aradan pas mükemmel. Osimhen, Manuel Neuer. Korneri kullanacağız. Gabriel Sara kullandı. Atak devam edecek. Davinson. Davinson koydu vücudunu Torreira. Neuer'in kucağına. Olise. Kimmich. 90 artı 2. Gnabry bitsin artık. Gnabry. Müller. Müller. Müller ve bitti. Ve bitti. Şampiyonlar Ligi grup aşamasında Galatasaray Bayern'i 1-0 mağlup ediyor keşke. Gerçekte de böyle olsaydı.